Selamun Aleyküm arkadaşlar. Öncelikle hepinize hayırlı günler, hayırlı cumalar olsun diyorum. Nasılsınız, iyi misiniz arkadaşlar? İnşallah hepiniz iyisinizdir. Şöyle bir şey söyleyeyim arkadaşlar, biraz bilgilendirme gibi de olsun. Canlı yayınlar yapıyorum. Kanalım belirli yerlere gelsin, daha çok böyle büyüsün, büyük bir aile, kocaman bir aile olalım diye canlı yayınlar yapıyorum. O yayınlarda da kitap okuyorum arkadaşlar. Bazı kişiler kitap okumama birçok biraz yükselişe geçtiğiniz zaman kanallar sağdan soldan saldıranlar olsa da ben kitap okumaktan vazgeçmeyeceğim arkadaşlar. Çünkü kitap okumanın insana hem karakterine hem kişiliğine ve hayatına dair birçok şey kattığı düşüncesindeyim. Şöyle elimdeki kitabı şimdi size tanıtacağım. Sizlere de gerçekten bu kitabı tavsiye ediyorum. Reklam değil, kesinlikle tavsiyedir. Okumuş olduğum bir kitabı sizlerle de paylaşmak istiyorum arkadaşlar. Sayın Doçent Doktor Bilal Karabulut kitabı. Bu kitabı ben seneler önce, öncelikle bana soruyorlar hani canlı yayınlarda hangi kitap abla, işte nereden bulabiliriz diye. Arkadaşlar D&R'lardan, birçok kitapçıdan bu kitabı temin edebilirsiniz diye tahmin ediyorum. Ben alalı uzun zaman oldu. Bursa'da kitap fuarından, ben TÜYAP kitap fuarından almıştım. Şöyle göstereyim sizlere. Seni sevmek sonsuzluğa dokunmak. Yani bu kitabı ben her şeyden önce ilk beni cezbeden hem ismi hem de kapak resmiydi. Yazar hakkında o zamanlar pek bir bilgim yoktu. Daha sonra kitap fuarında birkaç tane kitabını böyle biraz da yazarı araştırınca kendisi Bilal Karabulut eğitim öğretim dekanı kendisi üniversitede. Daha önce ben tanıdığım dönemde Gazi Üniversitesi'ndeydi. Şimdi de Ankara'da Hacı Bayramı Veli Üniversitesi'nde görevine devam ediyor diye biliyorum. Bundan sonra da zaten birçok kitap çıkarttı. O serilerini de aldım ben. İşte Yol, Aylin'in Yolu, işte Yol serisi 1-2 diye. Onları da okudum. Bunu da okudum arkadaşlar. Bu kitap kesinlikle hem maneviyatınıza böyle kendi kişiliğinize güç katıyor. Yani maneviyatınızı güçlendiriyor. Manevi yolculuğa doğru yol alan, aslında hep yanlışlara düşmüş bir Poyraz'ın hikayesi. Bunu soruyorlar hep işte abla konusu nedir vesaire diye. Şöyle söyleyeyim, mesela birçok Doktor Özgecan 9 Eylül Üniversitesi'nde yazarla ilgili birçok övgü dolu sözler bu kitabı okuduktan sonra analizlerini buraya aktarmış. Doçent Doktor Mehmet Seyfettin Erol, Gazi Üniversitesi Uluslararası İlişkiler Bölümü Aynı zamanda doçent doktor da aynı şekilde Bilal Karabulut bambaşka bir yazar diyerekten övgü dolu sözlerden bahsetmiş. Bence de, ben de çok seviyorum ve okuduğumuz kitaplar bir de insanı böyle okuduğu zaman akıcı, seri ve anlaşılır dilden olması, ters köşe yapması, gerçekten kalemi çok kuvvetli bir yazar. Çok çok yani donanımlı bir insan, zaten araştırabilirsiniz biraz. Bundan biraz bahsetmek istedim. Canlı yayınlarda arkadaşlar bu akşam biraz benim akşam komşularımla işlerim var. Bu akşam yayın açamayacağım ama genelde canlı yayın saatlerimi de 8-9 civarları, işte 7'den sonra, hatta 8'den sonra tutmaya çalışıyorum. Namazdan önce, akşam namazından önce açarsam 6 ile işte 7 civarlarında, 6-6.30 arası açıyorum. Ama namazdan sonraya kalırsa yani 8'den sonraya bırakıyorum. Akşam namazından sonraya genelde bırakıyorum. Böyle buradan da bunun bilgisini vermiş olayım. Bu arada kanalımız 3000 olma yolunda ilerliyor. Hepinize destekleriniz, emekleriniz için çok teşekkür ediyorum. Arkadaşlar kitap okumamdan tutun da işte kızım için bu kanalı açtım. Çünkü bana soruyorlar. Ben de ne için bu kanalı açmışsam cevap veriyorum arkadaşlar. Yalan söyleyecek halim yok. Kızıma destek amacıyla ben kanalı açtım. Benim kızım üniversite 3. sınıf öğrencisi. Yine söylüyorum, babasıyla kopuk bir çocuk. Yani babasını arayıp sormayan, işte yıllarca babası arayıp sormadı. Sonrasında da şimdi de pek böyle sık görüşmeyen, desteğini babasından destek almayan ama benim eşim Allah razı olsun o her zaman destek oldu. Fakat yayınlarda zaten bunun detaylarını detaylı bir şekilde verdim. Eşim de işte 8 aydır çalışmadığı için biz çocuklara destek olamıyorduk açıkçası. Benim de aklıma böyle bir şey geldi. Bu da böyle hem açıklama mahiyetinde hem de kanalımın açma amacımla alakalı olsun. Hem kızıma hem kendime katkı amaçlı böyle bir şey düşündüm. Benim zaten büyük kanal sahibi arkadaşlarım bana hep söylüyorlardı. Bir kanal aç işte, sen de izlenirsin, biz eminiz falan filan, sana da katkı olsun. Ben bir türlü hem buna sıcak bakmıyordum daha önceleri, hem de eşim de buna müsaade etmiyordu. Şimdi saygı duyuyor benim fikrime. Böyle bir şeye uygun gördüysen dedi, zaten dedi benim, yani o senin bileceğin iş dedi. Böyle bir şeyde uygun gördüysen, yürütebileceğini de düşünüyorsan ki zaten yapabilirsin dedi bana. Böyle yani destek oldu sağ olsun, Allah razı olsun. Ben de kızımın adına arkadaşlar, kız çocuklarımız, erkek çocuklarımız fark etmiyor. Evlatların hepsi birdir. Yine de kız çocuklarımız özellikle bence okumalı, bir yerlere gelmeli, ayaklarının üstünde durmalı. Ben neden kız çocuğum okuyor işte, öğrenciye neden destek istiyormuşum, neden işte kızım için açtım diye bunu belirtiyormuşum diye başka kanallardan biraz yükselişe geçtikten sonra tepkiler aldım.
Ki çok saçma. Öğrenciye destek mi istenirmiş? Öğrenciye istenmeyecek de ya da işte öğrenci için biz evlatlarımızın geleceği için sonuçta anneler babalar olarak çabalıyoruz. Öğrenciye istenmeyecek de neye istenecek? Komik bir durum. Zira arkadaşlar eğitim için televizyonlarda olsun, vakıflar olsun, birçok iş adamları olsun, eğitim için insanlar seferber olmuş durumdayken kaldı ki öyle bir zamandayız ki çocuklarımız okumadan belirli yerlere gelebileceğine zaten ben şöyle hepsini harmanlayarak maneviyat açısından da yani hem manevi yönden hem de eğitimle beraber harmanlanmış bir şekilde evlatlarımızı güzel yetiştirmemiz gerektiğini düşünüyorum. Her zaman arkasında olalım, evlatlarımızın arkasını kollayalım, onlara desteğimizi verelim. Kaldı ki benim kızım dersleri güzel bir öğrenci. Neden ben kızım okumak istediği halde ona engel olayım? Destek ol, tabii ki destek olacağım. Tabii ki kızım için açtığımı burada belirteceğim kanalı. Ki yani imkanı olan insanlar da eğitime katkıda bulunmak isteyeceğini ben öyle düşünüyorum. Benim mesela çok çok yüksek imkanlarda olsam ben öncelikle kendi kızım da dahil olmak üzere birçok öğrenciye yardımcı olmak isterim. Bunda kötü ne var? Neden böyle bu kadar insanların kalpleri kötü? Neden bu kadar insanların yolunu açmak yerine bir de destek biz olalım demek yerine taş koymayı tercih ediyorlar? Bunu da anlamış değilim. Bu da karakter meselesi, biraz da vicdan meselesi diye düşünüyorum. Buradan da bu konuya açıklık getirmiş olayım. Kitaptan bölümler okuyorum arkadaşlar. Bazen bu kitaptan okuyorum ki mesela ben dinleyicilerimin, yani sizlerin, takipçilerin fikirlerini çok dikkate alırım arkadaşlar. Önemserim yani, değer veririm. Başka kanal sahipleri gibi canlı yayında her yazanı engellemem. Hakaret, saygısızlık, haddini aşmak olmadığı sürece herkes fikrini özgürce söyleyebilir. Siyaset falan onu zaten karıştırmıyorum. Hiç karşıyım öyle şeylere. Mesela bir konuyla alakalı işte ablaya mesela örnek veriyorum. Bir kardeşim yayında ablaya işte roman değil de işte sözler değil de romandan devam et dedi. Kahraman Tazeoğlu'nun da bende hemen hemen bütün kitapları imzalıdır. Daha önce imza günlerine gidip, şiir dinletilerine gidip, bu pandemi dönemine kadar bütün imza günlerini kaçırmamakla birlikte, kendisiyle tanışıyor olmakla birlikte kitaplarının birçoğuna, konularına hakimim arkadaşlar. Ama mesela yayınlarda hem format olsun, mesela canlı yayınlarda bazı kanallar görüyorsunuzdur, son günlerde oyun oynatmak popüler. Ama herkes kendi tarzını yansıtır. Ben o şekilde ilerlemeyi değil, herkesin daha doğrusu kendi tercihi.
Şöyle de söyleyeyim, mecbur kalırsam bakarım kanalım izlenmiyor, o da yapılabilir elbette ki. Ama şu an şu durumda ben kitap okumayı tercih ediyorum. Bizim de farkımız bu olsun diyorum arkadaşlar. Kitap okuyarak, sözlerden okuyarak, yani bu hem böyle sıkıcı olmuyor, hem yayın eğlenceli geçsin amaçlı. Mesela gelen kardeşlerim işte bir sayfa söylüyorlar. O sayfadan açıyorum. Hadi senin nasibine ne çıkacak okuyayım. Mesela Ekber kardeşim senin nasibine ne çıkacak? Ya da işte Murat abi senin nasibine ne çıkacak okuyalım. Ya da işte Esencim, iğne iplikten bahsediyorum. Esencim senin nasibine ne çıkacak? Hadi bugün okuyalım. İşte Yasemin, işte sen bir sayfa söyle gibi gibi. Yani bu böyle uzar gider. Gelen arkadaşlar da bundan birçoğu memnun arkadaşlar. Çok iyi geri dönüşler de alıyorum. Ama biraz böyle kitap okumaktan bir haber, cahil, işte kendi görüş açısını geniş, ufkunu genişletememiş sayfa sahipleri ya da başka insanların da saçmaladıklarını da zaten yayınlarında görüyorum. Öyle kişilere de kanalımda yer vermiyorum arkadaşlar. İnsanlar o kadar fesat olmuş, o kadar kindar olmuş, o kadar kalpleri kararmış ki insanların hepsine hidayet Allah nasip etsin. Çünkü ki hiç kimse neden böyle arkadaşlar? Öyle bir zamana geldik ki kimse kimsenin bir yerlere gelip kimse kimsenin bir adım öteye geçmesini ya da insanlar insanların mutsuzluğuyla mutlu olur olmuş. O kadar acı bir durum ki insanlar insan bir adım öteye kimsenin kendinden bir adım yukarıya çıkmasını istemiyorlar. Böyle olmayın arkadaşlar. Yani siz başkası için bir iyilik, bir güzellik isterseniz Allah size daha çok, yani onun daha fazlasını nasip eder. Bunu düşünün, güzellik düşünün. Mesela saçmalayıp gelip böyle yayınlarda yok kaşın öyle, yok gözüm böyle. Boş verin arkadaşlar benim kaşımı gözümü. Benim sözlerime bakın, sözlerime kulak verin, ne yaptığıma bakın, amacıma bakın, amacımın ne olduğuna bakın gibi. Böyle biraz hızlı konuştum sanırım. Yani bazı durumlarda da dün mesela bir gün öncesi için bahsediyorum. Dünkü öğlen ben bir yayın yaptım öğleden sonra. Öğlen civarlarında pardon. Öğlen saatlerinde 2 saatlik bir yayın yaptım. Son bir saatinde de mesela çocuklarımızın kendilerine, çocuklarımızı bilinçlendirmeyle alakalı konuştuk. Yayınlarımızın çok faydalı olduğunu düşünüyorum arkadaşlar. Sizler de isterseniz canlı yayınıma denk geldiğinizde katılırsanız sevinirim. Birçok arkadaşım katılıyor zaten. Abilerim, ablalarım sağ olsun, Allah razı olsun arkadaşlarım çok destekler bana bu konuda. Allah razı olsun. İnşallah kanalımız belli yerlere gelsin. Bizim de farkımız bu olsun. Çocuklarımıza da kitap okumayı aşılayalım arkadaşlar. Bana soruyorlar öğretmen misin? İlla öğretmen olmaya gerek yok kitap okumak için. Ama sizleri de anlıyorum. O kadar böyle ne bileyim ben yeri geliyor tabii el işi de yapıyorum. Yemek de yapıyorum. Ama o kadar çok kadın profili şöyle olmuş. Anne ya da kadın olmak.
İnsanların gözünde profil şu olmuş. İşte el işi öğren, sürekli temizlik yapan, işte bunları yapmıyor muyuz? Elbette ki yapıyoruz. Ben evimin temizliğini de yapıyorum. El işimi de örüyorum, yemeğimi de yapıyorum. Ama kendime vakit ayırmayı da biliyorum arkadaşlar. Yani bir yarım saatte olsa, bunu her gün yapamıyorsanız da en azından gün aşırı, 2 günde bir, yani şöyle söyleyeyim, açıp bir kitabı bir anda bitirmenize de gerek yok. Vaktiniz mi yok? Açarsınız 5 yaprak okursunuz, 10 yaprak okursunuz ama okursunuz yani. İnsan istedikten sonra neleri yapmaz ki, değil mi arkadaşlar? İnsanoğlu yeter ki bir şeyleri istesin. Böyle inanın bu tarz konuşmak da aklımda yoktu. Sadece kitaptan bahsedip geçecektim. Ama dünkü yayınım gerçekten çok güzeldi. Çok da böyle birçok kişi de hem bana katılıp hem de teşekkür etti. Ben de buradan bana katılan, destek olan yayınlarıma, videolarımda bana desteklerinizi rica ediyorum. Videolar izlendikçe arkadaşlar bana katkısı olacak. Yalnız şu an hala şunu da açıklığa kavuşturayım. Bana pin kodu YouTube'dan falan gelmedi henüz. Benim saatlerim dolduğu için oradaki bazı teşekkür olsun, katılım olsun onlar açıldı arkadaşlar. Yani pin kodunu bekliyorum. Bunun da süresi bir ay kadar diyebiliyorum. Bir, bir buçuk ay bazen sürebiliyormuş. Bilmiyorum. Ben de YouTube'da birçok konuda bilgi sahibi değilim. Bana mesela kanala başvuru konusuna gelelim. Birçok arkadaşım YouTube kanalına yakın sadece 3 sayfa bana bildikleri kadar hani yönlendirici şekilde bilgi verdiler. Onlara da buradan teşekkür ediyorum. Karadeniz'de Yaşam sayfası Yılmaz abime teşekkür ediyorum. Allah razı olsun. O çok detaylı uzun bir yazı yazarak. Necla ablama, Necla Sezgin ablama teşekkür ediyorum buradan. Yine aynı şekilde Başoğlu Ramazan arkadaşıma buradan teşekkür ediyorum. O da elinden geleni hani şöyle yaparsan şöyle olur, böyle yaparsan böyle olur. Bana buradan bilgi veren arkadaşlarıma ismini unuttuğum varsa kusura bakmasınlar ama en net detaylı bilgi veren. Ha bu arada Fikriye'nin El İşleri kanalı. Fikriye ablacığıma da çok teşekkür ediyorum. Sanırım kendisi rahatsızmış biraz. Fikriye ablama da, Necla ablama da ve bütün hastalara da bu mübarek cuma günü yüzü suyu hürmetine Rabbim Şafi ismiyle şifalar versin inşallah arkadaşlar. Böyle hiç videoyu kesmeden konuşmama devam ediyorum. Şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Şimdi diyeceksiniz ki bu kitabı biz niye dinleyelim? Şöyle mesela Gönül var takipçilerimin arasında sürekli canlı yayınıma gelen. İşte ben yokken kitabı okuma demeye başladı. Örnek veriyorum, öğrenci arkadaşlar denk geldi. Abla biz seni niye dinleyelim? Bize kanal amacını anlatır mısın dedi.
Kitap okuyorum, dinleyin isterseniz, hoşunuza giderse kalırsınız dedim. Daha sonra o yayında kalıp abla çok güzel okuyorsun, gerçekten dizi gibi sonrasını merak ediyoruz diyenler oldu. Kitap seçiminin de çok önemli olduğuna inanıyorum arkadaşlar. Öyle kitaplar vardır ki kalındır, cilt cilttir ama size bir şey vermez değil mi? Zaman kaybı olur sizin için. Dersiniz ki ya bu kadar kalın kitap okudum, ne öğrendim desen hiçbir şey. Ama yine şöyle bir dönüp baktığınızda yine de o kitap size bir kelime de olsa hayatınıza emin olun bir şey katmıştır. Hepsi emek arkadaşlar. Her şeyden önce bu kitap okuyor işte, yok öyle yok böyle diyen insanlar, ben de diyorum ki Allah size akıl fikir versin. Her şeyden önce beni de geçtim. Bu kitapları yazan yazarlara saygısızlık yapmış oluyorsunuz. Bu kitaptaki emeğe, yaşanmışlıklara, bu kitaptaki harcanan, yani kitabı yazmak için harcanan zamana ya siz kul hakkını girmiş oluyorsunuz. Beni engelleyeceğim derken yani insanlar mesela soruyorlar abla hangi kitap, hangi yazar, abla yazarın hemen mesela bana dediler abla yazarı işte bir internet üzerinden alışveriş yapacağını hemen sepete ekledim ablacığım alıyorum diyen arkadaşlar oldu. Güzel şeylere vesile olalım arkadaşlar. Güzelliklere vesile olalım. Ezan okunuyor. Ezandan sonra devam edeyim. Aziz Allah, şefaat ya Resulallah. Cuma saatindeyiz arkadaşlar. Allah bütün hastalara şifa, dertlere deva, borçlara edalar nasip etsin. Rabbim Gazze'deki, Filistin'deki zulmü bir an evvel sonlandırsın, son versin. Filistin'e, Gazze'ye zafer nasip etsin. Mescid-i Aksa'da, Filistin'de ezanları susturmasın Rabbim. Allah'ım inşallah bütün zulüm gören Müslüman kardeşlerimize görünmez ordularıyla yardım eylesin. Bizlere de bütün nefsimizi geride bırakıp gafletten uyandırıp bizleri de şuur, hidayet nasip etsin cümlemize inşallah diyorum. Ezandan sonra devam edeceğim arkadaşlar. Amin. Hatta ezan saatinde bir dua edelim ezan okunurken arkadaşlar. Allah'ım bu mübarek cuma gününde sana yönelmiş ellerimizi, boynu bükmüş kalplerimizle huzurundayız ya Rabbi. Sen ki merhametlilerin en merhametlisi, sen ki duaları kabul eden, bizleri affeyle ya Rabbi. Kalplerimizi arındır, bize sana layık eyle ya Rabbi. Ey kalpleri birbirine bağlayan Allah'ım, bize kardeşliğin hakkını ver. Mazlumlara dert ortağı, yaralılara merhem olmayı nasip eyle. Bugün Filistin'de yetim kalan çocuklara, evsiz kalan analara, yıkılmış yüreklere selamet ver Allah'ım. Orada akan kanı durdur, zulmü defet, zalimlere sen fırsat verme Allah'ım. Amin.
Kudüs'te ezanlar susturulmasın. Mescid-i Aksa'da secdeler yarım kalmasın. Oradaki her taş, her duvar, her gözyaşı sana şahittir Allah'ım. Bizleri o mukaddes toprakların davasına duyarsız eyleme Allah'ım. Evlatlarımıza da şuur hidayet nasip eyle İslam üzerine ya Rabbi. Dualarımızı kabul eyle ya Rabbi. Bu cumayı ümmeti Muhammed için hayra, huzura, kurtuluşa vesile kıl Allah'ım. Ya Rabbi sen vatanımızı, milletimizi iç ve dış düşmanlarından koru. Ya Rabbi afatlarından da sana sığınıyoruz. Sen hıfz eyle, muhafaza eyle Allah'ım. Sen yere sakinlik ver ya Rabbi. Kalplerimizi birleştir. Sofralarımıza bereket, gönüllerimize sabır ve umut ver Allah'ım. Ve bizleri senin razı olduğun kullarından eyle ya Rabbi. Ve selamun alel mürselin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha. Amin. Amin Allah'ım. Sen bütün dualarımızı bizlerin kabul eyle Allah'ım. Ya Rabbi bu videoyu izleyen, içinden her tür hayır duası geçiren kardeşlerimin de sen dualarını kabul eyle Allah'ım. Biz senden istiyoruz ya Rabbi. Sen büyüksün. Sen merhamet sahibisin Allah'ım. Sen bize merhamet eyle Allah'ım. Sen bizim bütün tövbelerimizi, günahlarımızı affeyle, tövbelerimizi kabul eyle, günahlarımızı bağışla Allah'ım. Cennetinde bizleri buluştur ya Rabbi. Amin. Arkadaşlar dişime takmışlar. Dişim neden yapılıymış? Ben kanalı açalı size soruyorum buradan. Kanalı açalı daha 3 aya yakın olmuşken dişimi yaptıralı 2 sene olmuş. Yok ben dişlerimi buradan aldığım paralarla yaptırmışım. Ay gülüyorum gerçekten. Allah size akıl fikir versin. Allah size akıl fikir versin. Allah'ım iftira atanların iftiralarını başlarına çevir ya Rabbi. Sen onları çamur attıkları insanın önce onların ayaklarının kirlendiğini, o çamurdan ayaklarının kirlendiğini öyle bir göster ki onlara Allah'ım. Kimin ahını aldılarsa yerde kalmasın Allah'ım. Ben hakkımı sana havale ediyorum. Sen hakkımı sen sor ya Rabbi. Sen hakkımı yerde bırakma Allah'ım. Amin. Şimdi insanların, ya ben anlamıyorum bu insanların bu kadar kötü oluşunu arkadaşlar. Bende mi tuhaflık var? Size soruyorum, bende mi tuhaflık var? Ya ben isterim ki daha çok mesela kanal sahibi arkadaşlar var. Diyorum ki sizin kanalınız beni de bak benim kanalım biraz yükselişe geçiyor diye. Abla senin kanalın bir anda nasıl yükseldi öyle böyle, ya dedim sabret, sizinki de yükselir. Şimdi beni geldi geçti. Ben daha çok mutlu oluyorum. Daha çok benim kanalımdan daha yükselen kanallara inanın ben daha çok mutlu oluyorum. Çünkü biliyorum ki hepimiz çok emek harcıyoruz.
Gelip saçma sapan yorum yazarak, orada burada insanları konuşarak, karalayarak ne anlıyorsunuz? Allah size önce dilinizi, önce kalbinizi tabii. Kalpte ne varsa dile değil mi kıyıya vururmuş. Kalp bir denizdir. Dil ise kıyı. Kalpte olan dile vurur arkadaşlar. O yüzden önce kalplerinizi Allah size temizlemeyi nasip etsin. Allah size hidayet versin. Ama kimle uğraşıyorsanız da öyle bir dert versin ki bizimle uğraşmaya vaktiniz kalmasın. Ben de o kadar söylüyorum. Diyorum ki Rabbime havale ettim. Hasbünallahi ve nimel vekil. O en güzel vekil. Ben Rabbime havale ettim diyorum. Bu konuyu da buradan açıklık getirmiş olayım. Yok kaşınmış, yok gözünmüş. 2 sene, 2,5 sene önce yaptırdığım şeyleri buradan yaptırmış gibi. Yahu kolumdaki bir tane kıçı kırık affedersiniz bilekliğe takmışlar. Bunu ben alabilmek için güne girmiştim arkadaşlar 2 sene önce. Bunu da 2 sene önce almışım. Yani hepi topu zaten elimde olan bu. Ona bile takmışlar. Allah sizi ıslah etsin. Allah sizi ıslah etsin. Başka hiçbir şey demiyorum. Neyse biraz kitabımızın konusundan böyle özet geçeceğim arkadaşlar. Kitabımızın konusu Poyraz. Poyraz'ı anlatıyor arkadaşlar. Aslında küçükken adı Salih olan, yetimhanede zorluklar yaşamış, yetimhanede ona yapılan zorbalıktan sonra 2 gün karanlık yerde kalıp, karanlık kutunun içinde kalıp 2 günün ardından çıkabilmeyi başarmış. Mutfak tarafına denk gelince de oradan kaçmanın yolunu bulmuş. Oradan kaçtıktan sonra da bir balıkçı teknesine rastlamış. Orada balıkçıların o an esen rüzgara Poyraz var, Poyraz işte deyip korktuklarında kendi adını da Poyraz koyarsa herkes ondan korkar diye ismiyle kendini koruyacağına inanarak ismini Poyraz yapan bir gencin, genç bir adamın hikayesi bu kitap arkadaşlar. Kendini bataklığa sürükleyen, içen, her tür yanlışa düşen ama bir gece öyle biriyle karşılaşıyor ve o karşılaştığı gece bir kaza yapıyor. Kaza sonrasında da Poyraz kendine çeki düzen vermeye başlayıp nefsini temize çektiği zamanların hikayesi Poyraz. O süreci anlatıyor. O süreçlerde yaşadığı güzellikleri ve zorlukları kaleme almış yazar. Harika, mükemmel bir ters köşe yapıyor size arkadaşlar. Kitap harika. Yani böyle nacizane bir kardeşiniz olarak bugünkü böyle videomda bu şekilde olsun. Hem bir açıklama, hem cuma duası, hem de bazı şeylere cevap vermiş olayım.
Edepli edebinden susar, edepsiz ben susturdum sanır. Biz konuşmuyorsak edebimizden, zaten Rabbimiz bizi biliyor ya. Öyle değil mi? Rabbimiz biliyor. Kalpleri, gizliyi açığı her şeyi bilen Allah. Doğru değil mi? Allah her şeyi bilen, gizliyi, açığı, görünür görünmez ne varsa her şeyi bilen Allah. O yüzden beni Rabbim biliyor. Ben size neyin açıklamasını yapayım? Ben sadece buradan benim yayınıma gelip bir şeyleri merak edip soran, saygı çerçevesinde bana bir şeyleri soran insanlara bu video gelsin. Düzgün bir şekilde ben de gayet sakinlikle videomu böyle bu şekilde tamamlamış olayım. Cevap vermiş olayım. Cevabım sadece kendi benim takipçilerimedir. Kimseyle işim yok. Hiçbir kanalla işim yok. Ben kendi yoluma bakıyorum. Yolumda ilerliyorum. Yoluma taş koyanların Allah yollarına taşlar döşesin diyorum. İyi insan olmaya gayret gösterelim arkadaşlar. Kötülükten kimseye fayda yok. Dünya yalan dünya, üç günlük dünya. İnanın hiçbir kalbi kırmaya değmez. Hiçbir günaha girmeye değmez. Hiçbir kimsenin boş yere bir kimseye çamur atıp da iftira atıp da 3 kuruş şuradan fazla para kazanacaksınız diye iftira atmaya değer mi? Çamur atmaya değer mi? En çok da üzüldüğüm maalesef onlara inanan birkaç yaşının kadını olamamış, yaşının insanı olamamış kişiler. Yani bu kadar kör cahil olunmaz diyorum. Her söylenenin arkasından gidilmez arkadaşlar. Önce bir sorarsın, dinlersin, analiz edersin. Ondan sonra etraflıca düşünürsün. Kendi zekanla karar verirsin. İnşallah onların da kişilikleri bu yaşa kadar gerçi oturmamış da bazı şeyleri Allah onlara gösterir de onların da kişilikleri oturur diyorum. Allah yar ve yardımcınız olsun hepinizin. Kendinize çok iyi bakın. Rabbim bütün güzellikleri kalbi güzel olanların yoluna sersin inşallah. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın diyorum. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kanalıma abone olmayı, videolarımı izleyip arkadaşlar reklamı açıldı ya kanalım. Tamam, ben şu an alamıyorum parayı falan ama pin kodum gelmedi ama o kazanç orada birikecek inşallah. Az da olsa akmasa da damlar ya hani. Rabbim nasip ederse her şey olur demişler. Nasip kısmette ne varsa biz de nasibimizde olanı yeriz değil mi arkadaşlar? O yüzden sizlerden ricam kanalıma abone olup Böyle bir de bol bol videolarımı izleyip beğeni yapıp yorum yaparsanız çok sevinirim. Geçmişteki videolarımı izleyerek de bana destek olursanız çok sevinirim. Bunu benim için yapmasanız bile kızım için sizden rica ediyorum. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun tekrar. Hoşça kalın.